Para kokusu alıyorum. O da ne? Biri kesinlikle 3 dolardan fazla para taşıyor. Hey! Çocuk! Sen hiç para taşıyor musun? Hayır. Bana yalan söyleme şerefsiz. Birisi para taşırsa mutlaka onun kokusunu alırım. Bana çabuk taşıdığın paranın yarısını ver. Hayır olmaz. Bak çocuk, seninle tartışacak hiç zamanım yok. Ya paranı verirsin
Ya da sen ölüsün.
Git kendi paranı kazan, tamam mı? Ben kibar bir öğrenciyim. Ha, don't say. Ha, oh, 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 oh. Hocam beni dövüyor. Ha, oh, oh. What? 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 <laughs> Öldüm.
Geldik.
Oo, para kokusu alıyorum. Paranın kokusunu her yerden alırım. Birisi 3 dolardan fazla parayla okula gelmiş. Kim bu zengin züppe?
Zengin züppe ben miyim? Ben değilim. Bu nereden anladı benim paramın olduğunu ya? 3 dolardan üstünde para getirirsek galiba bu anlıyor paramızın olduğunu. Geldi yanımıza.
Hey velet, yanında paramı taşıyorsun.
Yanımda para taşıyorum. Evet, para taşıyorum.
Tamam, şimdi senin ağzını burnunu kırmadan önce paranın yarısını bana ver hadi.
Hayır. Yarısını istiyor. Vermezsek ne olur? Vermiyorum.
Bak çocuk, parayı vermezsen senin aklını alırım. O turuncu kaç saçlarını kopartırım,
öldürürüm lan seni, parayı ver lan. Git kendi paranı kazan ya. Hayır, ağzım burnumu kırıyor. Oha, yüzüme basmaya başladı. Box. Bu çocuğun adı Box'mış. Box. Box. Box yani kutu.
La bir siktir git, yeter ya.
Para kokusu alıyorum. Buralarda birisi kesinlikle 3 dolardan fazla para taşıyor.
Öncelikle paranın kokusunu nasıl alıyorsun, bu bir. İkincisi paranın kokusunu almıyor, 3 dolardan fazla olan paranın kokusunu alıyor. Bu nasıl oluyor? Nasıl değişik bir çocuk? Aslında ilk başlarda da dediğim gibi bu çocuk değil, 50 yaşındaki bir adamın çocuk vücuduna koyulmuş hali.
Hey velet, yanında hiç para var mı?
Kokusunu aldığına göre biliyorsun. Ama ben sana yalan söyleyeceğim. Yanında hiç para yok.
Bana yalan söyleme, paranın kokusunu alırım. Ya yarısını bana ver ya da olacaklara karışmam.
1 dolar 75 sentimi kendisine istiyor. Ona tek bir şey deme. Mikrofonumu düşürdüm. Hayır, tabii ki sana paramın yarısını vermeyeceğim. Hem bayan koca meme oradayken bana bir şey yapamaz herhalde.
Bak velet, bunu seninle tartışacak vaktim yok. Ver bana yoksa ölürsün.
Ver bana derken ha, paradan bahsediyoruz, tamam. Git kendi paranı kendin kazan, tamam mı?
Seni uyarmadım deme.
Ananı satayım, yumrukluyor lan. Ölene kadar yumruklayacak. Kaçan köpek gibi lan. Yere yatırdı, hala yumrukluyor. Bayan koca meme. Senin neyse gelmişinin neyse geçmişin.